Ezel Aynı Arkadaşlar bu videoda ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz bugün külümleri devam edeceğiz. Abi geçmeden önce like atıp ve abone olmayı unutmayın. Hala video. Hala Merhaba de. Merhaba. Merhaba. Benim adım Taymak Bayram. Bayram oy oyun balon balonla Oynuyorum. oyun Oynuyorum. oy oyun nasılсыз nasılsın oy sizin nasıl balonu

Evet arkadaşlar şimdi gösterdiğimiz video kuzenim onunla video çekecektik ama çekemedik koronadan dolayı o yüzden böyle yaptık koyduk. Yalla lan belleş. Evet video video başlayalım. Ciddi olayım. Aynen ciddi ol. Aynen. Ama kelime İlk kelime televizyon. Televizyon. Televizyon bir ki televizyon. Televizyon bile arabi televizyon. Hı. Haydi hala ruhu al kelime yeni. Sandalye. Kursi. Kursi. Bir ki. sandalye. Sandalye بالعربي kursi. Kursi. Yaz <laughs> Yatak. Yatak. Sarir. Sarir bir Türkçe? Yatak. Yatak بالعربي <laughs> sarir. Evet. Haydi ruhu al kelime yeni. Evet, yeni kelimeye geçelim. Yorgan. Battaniye. Battaniye bir ki Yorgan. Yorgan bil Arabi. Battaniye. Yalla ruh. kelime ciddi. Evet. Yeni kelimemiz. Şarz Şazal. ki... aleti. Şahen. Şahen bir Türk'i. Şarz aleti. Şarz aleti bir Türk'i. Şahen. Yalla ruh. Ana kelime ciddi. Evet. Kapı. Son, son kelimemiz kapı. Bab bat, batır ki, kapı, kapı, bil Arabi bat. Hello, nın ona mı Evet. Gel. <laughs> televizyon. Televizyon, televizyon, televizyon batır ki, televizyon, evet. televizyon, bil evet. Arabi televizyon. Yararı, ala kelime yeni Evet, yeni evet. Sandalye. Kursi, kursi, batır ki. Sandalye. Sandalye, bil Arabi kursi. Yararı, ala kelime yeni de. Evet yatak. Sarir. Sarir bittir ki yatak. Yatak bil arabi sarir. Yalla ruh ala kelime cdide. Yorgan. Da şöyle şöyle. Hadi söyle bir daha söyle. Allah'ım ya Rabbim Arkadaşlar sanki sen hızlı gitmiyorsun. Yorgan. Battaniye. Battaniye bittir ki e, yorgan. Yorgan bil arabi battaniye. Evet. Yalla ruh ala kelime cdide. Evet, şarj aleti. Şahin. Şahin bil Türkçe şarj aleti. Şarj aleti bil Arapça şahin. Yalla ruh ala kelime yeni. Kapı. Bab. Bab bil Türkçe kapı. kapı. Kapı bil Arapça bab. Hani kılıçta video. Eğer acabkon, sağ like ve bittiştirko. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.